Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba. Ben Melis. Hepiniz YouTube kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son alışveriş videomdan en çok istenen içerikle geldim. Yeni ürünlerle makyaj çekiyoruz. Gördüğünüz gibi <laughs> hiç makyaj yok. Bugün günlerden cumartesi sabah mesaim vardı. İşe gittim. Makyajımı sildim. Biraz olsun enerjimi toparladım. Kendime bir kahve söyledim. Kahve içiyorum. Ve sizlere <laughs> yarına yetiştirilmek üzere bir içerik hazırlıyorum. Umarım keyifle izlersiniz. Umarım içeriklerimi seviyorsunuzdur. Beğenip beni takip edersiniz diyorum. Gerçekten motivasyonumu sadece bu şekilde sağlıyorum. İçeriklerimi seviyorsanız beğen butonuna basmayı ve ücretsiz bir şekilde kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Haydi o zaman lafı çok uzatmayalım ve videoya geçelim. İlk olarak önümdeki şu saçları toplamak istiyorum ve tabii ki ayıcıklı tokalarımla bunu yapacağım. Evet, çok iyi gözükmesem de <laughs> bu şekilde devam edelim. Aslında bir bıyıklarımı alsam daha iyi olacak. Hemen bıyık alma aparatımı alıp geliyorum. Bana bu cihazı da çok soruyorsunuz. Ne zaman Reels'larda kullansam gerçekten memnun musunuz diyorsunuz. Ben çok memnunum. Çok pratik bir ürün. Kesinlikle tüyleri kökünden almıyor. Eğer öyle bir istekle alıyorsanız bu sizin cihazınız değil. Ama yüzünüzde bu yüz usturalarını falan kullanmayı seviyorsanız, daha pratik bir şekilde tüylerden <laughs> kurtulmak hoşunuza gidiyorsa bu cihaz tam size göre. Ben çok memnunum. Hemen 2 saniyede tüylerimizden kurtulalım. Göz altlarımı yeni almış olduğum kremle nemlendirmek istiyorum. Bunu bir süredir kullandım. Nemlendirmesinden gayet memnun kaldım. Çok böyle ince dokulu bir ürün, hızlıca emiliyor. Bu nedenle makyaj altında da kullanıma oldukça uygun. Neutrogena'nın bu retinol içerikli gözaltı kremi. Zaten görüyorsunuz hemencecik emiliyor. O birazcık daha emilmeye devam ederken biz kahvemizi içelim. Bu makyajdan sonra arkadaşımızın nişanı var. Oraya gideceğiz. Yani o nedenle biraz ışıltılı bir makyaj yapmak istiyorum ama çok da abartıya kaçmak da istemiyorum. Çünkü evde olacak minik bir kutlama. Bakalım üstümdeki gibi de beyaz bir şey giyineceğim. Hafif böyle ışıltılı, pembeli, bronzlu bir makyaj düşünüyorum. Ten ürünü olarak bunu daha önce sizinle belki sadece vloglarda kullanmışımdır. Son Reels'larımda da sorduğunuz Skin Sensual'ın BB kremi. Bunu ben bayağı beğendim. Bence bunun püf noktası az az cildinize böyle noktalar halinde uygulayın ve sonrasında fırçayla dağıtıp üstüne süngerle geçmek. Çünkü ürünü çok sürdüğünüzde mimik çizgilerinize dolma yapabiliyor. Bende öyle bir sıkıntı oldu. Ben o nedenle üründen çok böyle az az alıp, yani resmen şu kutusunun ambalajının dışında kalanları alıp yayıp Bu şekilde uyguluyorum. Biraz yorgunum ya. Konuşmada resmen zorluk çekiyorum. <laughs> Fondöten için favori fırçamı da göstereyim. Bana fırçalarımı da soruyorsunuz. Ne kadar çirkin gözüküyorum. Fondöten için favori fırçam, yıkasam çok iyi olacak ama Real Techniques'in bu fondöten fırçası RT200 olarak geçiyor. Çok güzel bir şekilde cildinize ürünü oturtuyor ve kapatıcılığını almıyor. Bu nedenle daha az ürünle daha iyi sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Zaten şu tek taraftaki o nemli canlı görüntüye baksanıza, anında tipim değişti. <laughs> Hemen diğer tarafı da yayalım. Sıra geldi ürünü cildimize süngerle oturtmaya. Bu hem fırça izini alıyor hem de ürünün cildimizde daha güzel, daha nemli nemli durmasını sağlıyor. Size yakından da ürünü göstereyim. Çok canlı, çok nemli ve cilt gibi duruyor. Yani kesinlikle üst üste katman gibi durmuyor. Cildim şöyle çok sorunlu, onu dikkate almayın. Daha düzgün bir ciltte tabii ki daha <laughs> iyi duracaktır. Son alışveriş videomda almış olduğum Fenty'nin kapatıcısını kullanıyorum. Bunu birkaç kez denedim ve ben sonucunu bayağı sevdim. İlk önce bir gözüme uygulayayım ve aradaki farkı siz de net bir şekilde görün. Yapısı kuru değil, kolay bir şekilde dağılıyor. Şöyle göz kapağımdan da geçeceğim. İki göz arasındaki fark bence çok net. Ortada gayet doğal bir duruşu var ve güzel nötrlüyor. Benim hoşuma gitti. Alt tonunu da sevdim. Ne aşırı sarı ne aşırı böyle pembe somon. Benim sevdiğim cinsten. Her iki gözüme de kapatıcıyı uyguladım. Şu saç tokalarını da çıkardım. Kendimi çok kötü hissettim. <laughs> Şimdi yakından da göstereyim son durumu. Sıra geldi bronzer'a. Bu bronzer'ın seveni pek olmadı. Ben sanki sürerken beğenmiş gibiydim. Sonrasında çok yeşil mi diye düşündüm. Bir de sizle deneyelim. Siz bir yorumunuzu yapın. Ama ambalajlama <laughs> çok güzel. Revolution markasının bu Charlotte muadili bir ambalajlamaya sahip bronzer'ı. Böyle on-off'ları var. Hemen çevirelim ve pıtlatacağız. Evet, geldi. Zaten görüyorsunuzdur, yeşilimsi bir alt tona sahip. Bunu Nascita'nın açılı fırçasıyla dağıtıyorum. Ürünün dağıtılmış görseli bu şekilde. Yani favori bronzer alt tonum mu değil ama böyle aşırı kötü mü o da değil gibi geliyor. Bilmiyorum, bir yorumlarınızı bekliyorum. Ya bana yakından çok böyle alt tonu gözüme batmıyor ya da bilmiyorum. <laughs> Diğer tarafa da sürelim.
Bronzerımı sürdüm. Kapatıyorum. Ama ambalajıma gerçekten çok güzel. Her neyse, şimdi bu bronzer böyle tam yüzümde keskinlik yaratmadı. O nedenle benim sadık dostum MAC'in Harmony'sinden minicik bir destek alıyorum efendim. Yine en sevdiğim Nascita'nın bu kontür fırçasından alıyorum ürünü. Ve hattımın ortaya çıkmasını istediğim yerlere uyguluyorum. Harmony'yi biraz göz kapaklarımdan da geçeceğim. Burun ucu. Yüzümdeki bronzluk şu an bana gayet yeterli geliyor. Sıra geldi artık bir gözlerle oynayalım istiyorum. Gözlerime kalem geçeceğim bugün. MAC'in Teddy'si benim favori göz kalemim. Kirpik diplerime uygulayacağım. MAC'in Teddy göz kalemini geçtim ama nedense canım bir bordoluk istedi. Hemen bordo farımla karıştıracağım ve böyle daha farklı bir mürdümsü görüntü yaratacağız. Huda Beauty'nin böyle bir büyülü bir <laughs> böyle bir bordo paleti var. Buradaki en koyu renkle kirpik diplerimden geçmeye devam edeceğim. Kalem uçlu bir fırça aldım. Çok daha güzel oldu. Onu da birazcık dağıtmam gerekiyor. Çok uygun bir fırça değil ama bununla hafiften bir dağıtacağım. Her iki göz arasındaki fark bence ortada. Şu buğulu görüntü hoşuma gitti. Hemen diğerine de yapıp geliyorum. Böyle bordomsu, çok net olmayan göz kalemimi ya da farımı çektim. Göz kapağıma ışıltı eklemek istiyorum. Fenty'nin bu Diamond Vamp'larından o ıslak görüntünün yakışacağını düşünüyorum. Şunun güzelliğine baksanıza zaten. Sadece iç kısımlara doğru ekleyeceğim. O ıslak görüntü gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle gloss sürmüşsünüz gibi duruyor. Ve hafif bir gölge için MAC'in Harmony'sinden hem göz kapağımdan geçeceğim hem de kirpik diplerimden. Kaşlarımı hemen yapıyorum. Kaşlarımı bu yeni almış olduğum Maybelline'in kalemiyle dolduracağım. Buna bayılmadım. Hatta bence birazcık kirpik döküyor. Yani denemeye gayret ediyorum ama sanki kirpiklerim, ay kirpik nereden çıktı? Kaşlarım döküldü gibi hissediyorum. Bu tarafı tombul. Hem boyayıp hem wax sürüyor gibisiniz. Arkasında da böyle bir tarak var. Tarağı güzel. Bu tarakla kaşlarınızı yukarı yukarı tarıyorsunuz. Yapılmış kaşla yapılmamış kaş arasındaki fark da bence net gözüküyor. Ama dediğim gibi çok böyle favorim olan bir ürün olmadı. Hemen yüzümü tamamlayıp sonrasında bir sabitleme spreyi sıkmak istiyorum. Böyle bordolandık Benetint'le bir miktar renk katalım.
Diğer tarafa da. Işıltı denince favori ürünüm Rare Beauty'yi kullanıyorum. Allığın biraz böyle rengini kırıp daha tatlı Barbie efekti versin diye de MAC'in bu favori allıklarımdan Into the Pink renginden geçeceğim. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Zaten dibini görmeye başladım. Bu kendiliğinden de ışıltılı bir ton. Minicik göz kapaklarımın üstünden de şöyle uyum olsun diye geçiyorum. Yani yanakların tatlılığına bakın. Bayılıyorum. Evet, gözenek belli ediyor ama ben alıştım onlarla <laughs> yaşamaya. Şimdi en kalıcı dudak kalemimi de sürüp sonrasında fısfısımı sıkacağım ve kurumaya bırakacağım. Bu Maybelline'in Lifter Liner'larından 05 numarası. Rengini yakından göstereyim. Daha kahve bir ton. Bunu böyle üstü altı biraz şişirerek uyguluyorum. Dudak kalemimizi uyguladık. Çok az Benetint'ten de geçeceğim. O gözlerle bütünlüğü yakalamak istiyorum. Dudağımız şu anda da böyle oldu. Hemen fısfısımızı sıkalım. Son dokunuşlarımıza geçeceğiz. Makyaj sabitleme spreyi olarak da Yves Rocher'den son zamanlarda almış olduğum bu spreyi kullanıyorum. Oh. Birazcık sabitlenmeye ve kurumaya bırakıyorum yüzümü. Maybelline'in bu kahverengi maskarasını uyguluyorum. Eğer plastik fırça seviyorsanız bu hoşunuza gidebilecek bir maskara. Şimdi tek gözdeki görünüşüne bir bakalım. İki göz arasındaki farka bakar mısınız? Aşırı güzel. Sadece çıkartırken çok <laughs> zorlandığım bir rimel. Çünkü yağla da normal misel sularla da çok çok zor çıkıyor. Bilmiyorum, eğer bunu çıkartırken kolay bir yolunuz varsa lütfen bana da söyleyin. Hemen diğer göze de sürüp geliyorum. Her iki göze de rimelleri sürdüm. Benim bayağı hoşuma gidiyor. Kirpikleri çok güzel kıvırıyor. Gayet de güzel duruyor. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Göz içime de birazcık ışıltı katmak istediğimden Kiko'nun bu çift taraflı <laughs> göz kaleminin ışıltılı tarafını içine süreceğim. Normalde bu göz pınarları için ama neden olmasın? Ay çok güzel oldu.
Öyle aşırı düğün ışıltısı gibi de durmadı ama gözleri çok daha aydınlık gösterdi. Uzaktan da bir bakın. Daha canlı gözüküyor bence. Gözlerim daha böyle hani limon sıkmışım gibi ışıl ışıl. Şimdi ise dudak kombomuzu tamamlayalım. Bence dudaklara da bir ışıltı istiyoruz. Ne dersiniz? Yine Fenty'nin son dönemde viral olmuş olan bu Gloss Bomb sticklerinden aldım. Bunu zaten bir önceki alışveriş videomuzda görmüştük. Rengimiz bu şekilde. Bu makyaj için bir tık açık olabilir ama ben sadece böyle ışıltısından yararlanmak istiyorum. Ve makyajımızın bitmiş hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Yine günlük bir makyaj yaptım. Daha renkli versiyonu diyelim. Daha sonbahara uygun hali. Kamerada aşırı renkli gözükmüyor. Ama böyle gözlerimdeki falan o bordolar canlıda çok daha belli. Umarım dediğim gibi sevmişsinizdir bu makyajı. Kullanmadığımız, denemediğimiz <laughs> hala bir sürü ürün var. Onlarla da yeni makyaj videoları geliyor olacak. Umarım bu içeriği sevmişsinizdir. Sevdiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın diyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Yeni içeriklerde, yeni videolarda görüşmek ümidiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.